Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir kağıt squishy yapacağız. Umarım yaparken eğlenirim ve siz de izlerken eğlenirsiniz. Hadi başlayalım.
Malzemelerim arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi keçeli kalemler.
Şimdi geçelim diğer malzemelere. Şimdi ufak bir sihir yapalım ve hadi gelin burayı temizleyelim. Biyo. Bunda da arkadaşlar her zamanki gibi videomu sabote ettiği için oradan oraya koşturuyor. Beynini yitirmiş bir şekilde. Bu arkadaşlar yumurtanın içi olacak. Bu ne olacak hatırlamıyorum. Ekmeğimizin kenarları oval olacağı için şimdi ekmeğimizin üst kısmını yapacağız. Ben şöyle bir ayırayım burayı. Ben şöyle çizgilerimi düzelteyim. Zaten keseceğim için çoğu kısmını bu ekmeğin çoğu kısmı yani gözükmeyecek. Siyah kalemimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi yumurtayı yapacağız içine. Şimdi yumurtamızın yüzünü yapacağım.
Ben şöyle arkadaşlar gülen bir yüz istiyorum.
Şimdi arkadaşlar yumurtamızın dış hattını çizeceğim. Yapabildiğimin en iyisini yapmak istiyorum. Ben arkadaşlar bir ruh hastası olduğum için hiç uyumadan sabahın sekiz buçuğunda bu videoyu çekiyorum. Niye çektiğimi soracak olursanız bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi ben bir ruh hastasıyım. Aklımı kaybetmişim. Yani neden bu saatte uyanıp bir ekmek squishy'si yapmak istersin? Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Niye bir insan bunu yapar? Dışarıda da arkadaşlar tır falan geziniyor. Video çekeceğim diye başladılar konuşmaya, arabalar falan. Çok severler ben video çekerken konuşmayı. Evet arkadaşlar, şimdi bu incecik bir kalemle bu yumurtanın içini boyayacağım. O kadar uzun zamandır arkadaşlar bir şey çizmiyorum ki. Eğer çizdiğim şeyler mutant şeylere benzerse lütfen korkmayın. Ve lütfen çok eleştirmeyin çizdiğim şeyleri. Çünkü elim çok köreldi. Uzun zamandır resim yapmıyorum.
Çok ağır kokuyor. İçinde çok fazla alkolümsü bir şey var sanırım. Kafa yapıyormuş bana videoda. Dans falan ediyormuşum videoyu bırakıp. Bunlar da arkadaşlar Kaan'ın kalemleri. Şu an bunları kullanıyorum. Umarım bana içeride laf etmiyordur. Şu an o da içeride oturuyor, telefon oynuyor. İkimiz de manyak olduğumuz için uyumuyoruz arkadaşlar biz bu saatlerde. Yani ekmeğim şu an aslında bana çok fazla sarı gelmeye başladı. Çünkü boya renk değiştirdi arkadaşlar şu an. Boyadıktan birkaç saniye sonra rengi değişiyormuş. Bunu fark ettim. Ama olsundu. Bunun ekmek olduğunu ben ve sizler biliyorsunuz. Bu yüzden çok da üzülmüyorum. Yumurtamızın gölgesine ekleyelim.
Şöyle dış hattına turuncu ekliyorum. Ve bu yüzde doksan ihtimal arkadaşlar çizdiğim yumurtayı yırtacak bu kalem. Hissediyorum. Büyük hissediyorum Acun Bey.
Güneşe döndü kendisi ama deriz ki güneşi gördüm. O yüzden ben bunu böyle olmasını istiyorum ve bu video bir deney videosudur.
Bu yüzden alalım beyazımızı. Şuraya şöyle ışıltı ekleyelim.
Şöyle bir... Oh, bu da arkadaşlar çok güzel işe yaradı. Bakın. Mükemmel, mükemmel bir atlayış, mükemmel bir vuruş. Çok güzel arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel işe yaradı. Bu beyaz kalemi kutluyorum. Böyle alnımdan öpüyorum. Umarım gözükmüşümdür. Şöyle tatlış makasımı alacağım. Dışarıdaki motor süren abileri keseceğim. Kağıt ekmek de arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Herkese öneririm. Ben her zaman kağıt ekmek yerim kahvaltıdan önce.
Keserken de şöyle yapıyoruz. Çizdiğimiz iğrenç çizgileri böyle düzeltiyoruz videoda.
Kedimiz de arkadaşlar etrafta dolaşıyor biz bunları yaparken. Eğer bunu yapmazsa çok büyük kayıp. Çünkü biz video çekerken kedimiz oradan oraya dolaşıp etrafta gürültü yapıp bizim dikkatimizi dağıtmak için var. Çünkü kediler uzaylı. Geliş amaçları sahiplerine bütün ilginçliklerini göstermek. Yanılıyor muyum? Bence yanılmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisini beraber kestim. Şu an iki parçam var. Şerit yapacağım arkadaşlar. Ekmeğim üç boyutlu olsun diye.
Ekmeğimi şöyle bir kontrol ediyorum. Bu ne kadarına yeter? Umarım yeterli olur. Kediciğim de arkadaşlar mama yiyor. Afiyet olsun bebişime. Şimdi arkadaşlar bebişkolarım benim. Bununla kısımlarını şöyle olacak yani. Umarım anlamışsınızdır.
Arkadaşlar ne demişler? Practice makes perfect. Yani pratik yapmak güçlendirir. O yüzden sürekli sürekli pratik yaparak çizim yapın ki eliniz körelmesin. Çünkü benim köreldi ne yazık ki.
Elime de hiç geçmedi. Güzel bir kalemmiş gerçekten. Neymiş bunlar? Kinge markası. Hiç bilmiyorum. Şöyle sponsor olsun bana. Arkadaşlar kalemin içindeki alkol de nasıl güçlüyse gözümü yaktı gerçekten. Oh, işte arkadaşlar bol bol böyle tereyağlı.
Şöyle evet yapacağız, tamam mı? Bu buranın olacak.
Evet, ikinin ikisi. Biraz da pay bırakalım. Şu ekmek kenarlarımız yani kenarda olsun. Çünkü onlar ekmek kenarları. Ve ekmek kenarları kenarda olur. Çok güzel bir espri değil miydi? Benim midem bulandı. Şimdi şöyle bu sefer de şu şekilde boyayalım. Belki böyle daha kötü olur. Hangisi daha kötü olacak arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Sizce, aa, arkadaşlar şu an bir, büyük bir hata yapıyorum. Sadece ucuyla boyamaya çalıştım. O da artık bir iki bin elli yılında falan biterdi. Evet, bakın nasıl fark etti, görüyor musunuz? Böyle küçük detaylar arkadaşlar çok önemlidir. Hayatta da hep karşınıza çıkar. Bunları size herkes söylemez. Mellbie olarak size söylerim. Çünkü benim ismim Mellbie değil Melih. Nasıl açıklama arkadaşlar ama. Şaşırdınız mı? Gerçi benim ismimin kimse Mellbie olduğunu düşünmüyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İsmimin Mellbie olduğunu sanan var mı?
Eğer öyle sanıyorsanız yorumlarda belirtin.
Gerçekten merak ettim bunu arkadaşlar. <laughs> Şu an videoda kendim gibi konuşmadığımı fark ettim. Çünkü arkadaşlar uykulu bir zombiyim şu an.
Gerçekten hiç kendim gibi konuşmadım bu videoda. Bilmiyorum. Bir gerginim arkadaşlar bugün.
YouTube videolarımın hiç izlenmemesi falan beni üzüyor. YouTube'dan bir verim almak istiyorum artık. Bu yüzden kendin yap videolarına giriştim. Siz neler izlemek istersiniz? Bana belirtin yorumlarda. Ben de onları çekeyim.
Arkadaşlar keçeli kalemler gerçekten çok rezalet bir şey ya. Gerçekten. Hemen birbirini yırtmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum bunların birbirleriyle alıp veremediği şey nedir? Bence arkadaşlar keçeli kalemler birbirleriyle düşman. En güzeli benim diye kavga ediyorlar. Bunu da herkes de söylemez. Ama ben söylerim. Çünkü sizi seviyorum, bebeklerim.
Tabii arkadaşlar ben çok uğraşmıyorum şu anda. Eğlencesine yapıyorum ama siz daha güzel gözükmesi için daha çok vakit harcayarak güzel sonuçlar elde edebilirsiniz.
Eğer siz de arkadaşlar bunlardan yaparsanız Instagram'dan mellbie Squishy etiketiyle lütfen paylaşın. Ben bu paylaştığınız squishy'leri eğer tabi yaparsanız bir sonraki videomda koymayı düşünüyorum. Böyle bir etkinlik yapalım sizlerle. Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Şunu düşündüm. Bir tarafı böyle yumurtalı olsun, bir tarafı da reçelli olsun. Bu yüzden buna da reçel yapacağız. Bunun için de şöyle gelişi güzel yapıyorum artık ya, ne yapalım. Gülen bir reçel. Niye gülüyor bilmiyorum. Biraz sonra aslında yenecek.
Şimdi arkadaşlar ben hata yaptım. Bu fikir sonradan aklıma geldiği için şimdi bunu boyuyorum. Bu yüzden renkler birbirine karışırsa belki kötü durabilir. Siz eğer benim yapacağımın aynısını yaparsanız benim yaptığım gibi yapmayın. İlk reçelin içini boyayın.
Kaan da arkadaşlar resmen bana komplo kurar gibi Luna'yı bıraktı yanıma ve gitti. Video çekeceğimi bilerekten. Şimdi bebişkolar, bu bir çilek reçeli olduğu için koyu kalemi alıyorum. Üstüne böyle hafif hafif noktalar veriyoruz.
Çünkü reçellerde böyle garip bir şey oluyor biliyorsunuz. Bilmiyorum, belki de bilmiyorsunuzdur. Çekirdekleri oluyor genelde o reçelin.
Yani reçelin çekirdeği değil tabii ki. O meyvenin çekirdeği arkadaşlar. Umarım anladınız. Hep ailenize soruyormuşsunuz reçelin çekirdeği mi var anne diye. Yok arkadaşlar. Sakın öyle bir hata yapmayın.
Sonra diyecekler siz bunu kimden öğrendiniz?
Sonra diyeceksiniz Melih'ten.
Evet, tamam. <laughs> Bakın. Şöyle iki tane oldu. Ben arkadaşlar kendime kahve yapmıştım. Hala içemedim. Şimdi bunu içiyoruz. Şimdi ben turuncu yaparım. Sonra dersiniz Melih abi bu hali güzeldi, keşke ellemeseydin falan. Sonra üzülürüm. Durun, gölgesini birazcık arttıralım o zaman. Şimdi bandımızı açıyoruz. Bakın arkadaşlar ben hatalı yaptım. Burada böyle çizik oldu. Bunu yapmamaya özen gösterin. Bunu ne kadar iyi yaparsanız o kadar güzel gözüküyor.
Bu yaptığım bu kağıtla birleşti. Sanırım bunu yapmak daha mantıklıymış. Hadi gelin diğerini de yapalım. Aynı mantıkla.
Kaan benim için şöyle bir şey yapmıştı. Ben şunu keseyim. Şimdi arkadaşlar bunları kesiyorum.
Ne yapalım arkadaşlar, kader. Olmuşla bitmişe çare yok.
Bu sözde arkadaşlar size herkes söylemez. Ama ben söylerim. Çünkü arkadaşlar ben sabahın dokuzunda buna uğraşacak bir manyağım. Arkadaşlar ben çok zeki bir insanım ya. Gerçekten çok zeki bir insanım. Şu an kendime gurur duydum. Bakın ikisinin de arkası oldu. <laughs>
Durun şimdi bunu da yapalım diyeceğim ama bunun öyle bir şeyi var mı? Bunun yok. Bunu yanlışlıkla iki tane yapmışım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Aa yok, bu da öyle olacak.
Arkadaşlar o zaman bu demek oluyor ki iki ekmeğimizi de yapabiliriz. Hayır ya, yapamayız, Allah Allah. İkisi için de kenarlık mı yapacağım arkadaşlar? Saçmalamayın. Uğraşamam şu an. Yani ikisini arkalı önlü yapıyoruz arkadaşlar. Ama gördünüz, Melih Yuva'nın deneyiyle yola çıkarsanız iki tane yapmak için bu yöntemi kullanabilirmişsiniz. Mantıklı bir şeydi. Ama ben bunu parmağımın, elimin, ayağımın, ayak ucumun parmağıyla ittirdim bu fırsatı. Sizin arkadaşlar karantina günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlarda benimle sohbet edin. Merak ediyorum gerçekten. Karantinada neler yapıyorsunuz? Ben gördüğünüz gibi manyak bir ruh hastası olduğum için sabahın dokuz buçuklarında squishy yapmayı çok seviyorum. Bakın üç boyutlu olacak şekilde şunları buna bantlayacağız. Şöyle olacak. Bunu arkadaşlar nasıl yapacağımı bilmediğim için kendim yapacağım. Yaptıktan sonra çekeceğim. O yüzden lütfen kızmayın. Yaparken de zaten anlatırım sonrasında. Şimdi diğer kısmını da yapacağım. Şurası kaldı arkadaşlar. Sonra diğer yüzümüzü birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Tabi bunu yapmadan önce içine pamuk dolduracağım. Hadi devam edelim. Şu an squish'im arkadaşlar gördüğünüz gibi üç boyutlu oldu. Bakın kenarlarını bu şekilde bantladım. Kaan abiniz bana sağ olsun çok yardımcı oldu. O olmasaydı yap- yapamazdım galiba. Bakın şöyle şöyle yaparsak daha iyi olacaktır. Şöyle şöyle büyütelim hatta bunları.
Kaan benim yardımıma koştu. Ben artık kenarları yapamıyordum ve dedim ki Kaan'ım, canım arkadaşım, lütfen bana yardım eder misin? Ve Kaan şu an bana yardım ediyor. İşimiz bitti diyebilirim. Arkadaşlar benim şöyle bir fikrim var. Şimdi ben bundan biliyorsunuz, bakın şurada bir yedekte bir tane daha yaptım. Ben de Kaan'a dedim ki Kaan, Kaan, bey, bey, sen de bundan yap. Sen de bundan çek. Sana da YouTube kanalı açalım. Sen de squishy savaşları yapalım. Kaan ne dedi?
Dedim ki hemen dedim, olur dedim, canım arkadaşım dedim, senin için her şeyi yaparım.
Hah dedi. Bu yüzden arkadaşlar şöyle yapacağız. Biz Kaan'la squishy savaşlarına başlayacağız. Kaan bu ekmek squishy'nin benzerini benim yaptığım şu e, kalıptan yapacak. Kaan benim yaptığım e, kalıptan devam ederse arkadaşlar bence daha tamamlayıcı bir video olur. Yani tam bir challenge olur. Bu yüzden arkadaşlar Kaan bu şekilde denesin istiyorum. Umarım eğlenceli bir e, challenge olur arkadaşlar. Kaan'a da en kısa sürede bir kanal açtıracağım ve bu videoyu çektireceğim aynısını. Umarım olur. Evet arkadaşlar, squish'im bu şekilde. Bakın çift taraflı bir squishy yaptık Kaan'la beraber. Bana çok yardımcı oldu. Bakın bence arkadaşlar tam bir slow rising. Bakın şimdi. Sıkıyorum. Ve büyüyor ve iki taraflı, haha. Ve arkadaşlar bakın üç boyutlu bir squishy yaptım. Arkadaşlar neredeyse tamamen aklımdakiyle aynısı oldu diyebilirim. Bakın şöyle sıkıyorum. Bakın sıkıyoruz. Ve geri büyüyor yavaş yavaş. Bakın gayet slow rising bir squishy yaptım. Bence gayet güzel oldu. Sen ne düşünüyorsun Kaan?
Bence yandan da göstermelisin.
Üç boyutlu.
Sık şimdi.
Üç boyutlu slow rising squishy'm. Bakın sıkıyorum ve... Yani şöyle arkadaşlar, gidip internetlerden, oralardan, buralardan, Amazon'dan, ondan bundan, AliExpress'ten falan almanıza gerek yok.
Neden?
Melih Yuva size yapar. Size...
Manyağım ya ben.
Heh. Neden manyağım ya ben? <coughs> Git al değil mi Amazon'dan, AliExpress'ten, oradan? Yok, ben manyağım, şizofrenim, kendim yapacağım. Sabahın dokuz buçuğunda başlayacağım, saatlerce yapmaya çalışacağım, olmayacak. Sonra gideceğim Kaan'a diyeceğim ki Kaan, Kaan Bey, ben buralarını yapamıyorum. Üç boyutlu yapamıyorum. Yani üç boyutlu olsam da ruh hastasıyım.
Ama git al, değil mi? Yani beş milyona satılıyor. Beşiktaş pazarında da var. Her yerde var. Git al. Hayır, yapacağım illa. Kendim yapacağım. Nereden yapacağım? Başka da yer bulamadım. İpekten tabii ki. Manyağım ya ben. Manyak olduğum için.
Sen benim için yapar mısın? Ve yaptık arkadaşlar. Şöyle doya doya artık oynayabilirim. Bana bunu yaptıran dünyası arkadaşlar her şeyi yaptırır. Melih abiniz sizi bakın.
Ya. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Sizinle squishy yaptım. Oynamalara doyamıyorum. Oh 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 oh, böyle havası da var. Parfüm. İçine de arkadaşlar parfüm sıktım. Böyle parfüm yapıyorum. Tamam, bu kadar boş yeter. Evet arkadaşlar, videom bu şekilde. İki taraflı squishy'm. Bakın böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Squish'ımı beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer isterseniz, sadece siz isterseniz arkadaşlar bu seriye devam edeceğim. Squishy yapmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Eğer diyorsanız ki Kaan, Kaan, Kaan sen de bu videoya devam et. Sen de bunun gibi bir squishy yap. Yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.